Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Gizli. Bugün sizlerle beraber kim benim ruh eşim? Evet, başladım bu zaman. Evet, erkek. Söyle bakalım. Keyifler ne durumda? Yani iyi. Hmm, anladım. Eski sevgilinle aynı, aynı karşına çıktı. Ne yapmak istersin? Ama bu tabii ki değil de. Bu. Hatta bu, bu da iyi, bu da iyi böyle. Şu şu şu. Peki diyelim ki bir spor kulübünün ya da e, bir tane kurdun. Logosuna gerek aldık olurdu. Siyah. Eğlenmek için gece kulübündesin. Hangi dansla piste çıkarsın? Bu. Bu değil de. Şu. Evet, şöyle çıkalım. Şimdi bir tane çıktım. Hangisi kesinlikle senden uzak olmalı? Diğer. Geldik sinema kuşağına. Hangi film serisi? Okuyamıyorum ki. Ben diğer çok buna değil. Peki televizyonda tekrar yayınlansa hangisini izlersin? Bunlar yayınlandı. Kara Melek, Lord, Şehraz. Ya ben okuyorum. Süper Baba. Ee, huzurlu bir yaşam olması olmazsa olmaz ne diyorsun? Ee, ya şu değil, bu değil, şu sağlık. Huzurlu bir yaşam için sağlık. Ee, son olarak hangi sosyal medya platformu senin için yaratılmış? YouTube var mı? YouTube benimki. Acun Ilıcalı. Oley. Abi hiç beklemiyordum burada ya. Acun benim. <laughs> Acun. İyi güzel. Ruh eşimi buldum. Tamam. Neyse arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Siz de siz de yapın ve yorumları kime çıktığını yazın. Hep hepiniz okuyacağım. Hepinizin kim merak ediyorum. Size kim çıktı? Bana Acun Ilıcalı çıktı. Güzel. Tamam, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.